Bilirsiniz ki insanlar arkadaki adalet yazısına güler. Ben de o yüzden bugün adalet yazısını önüme taşıyacağım ve insanların gözlerinin içine bakmasını sağlayacağım. Böylece insanlar adalet yazıma gülemeyecek. Çift Kesibi 7. bölümüne hoş geldiniz. Bugün tekrardan yeni mahkeme salonumuzda suçları yargılayacağız ve cezalarını bildireceğiz. Aşağıdan like attıysanız ve abone olduysanız oyunumuza geçelim. Şş, sen buraya kadar izlediysen kapatma videoyu. Bak çok güzel davalar yer aldık. Bak kaçırırsın bak. Merhabalar karım, ben davaya gideceğim. Neler yaptım bugün? Bey bugün ev işleriyle uğraştım. Çocuklar okuldan geldi, yemek yaptım. Başka yapacak bir şeyim yok ki, ne yapayım evde? Doğru diyorsun karıcığım ama şu davalar bitsin, mesleğimi bırakayım, seninle çok ilgileneceğim, merak etme. Tamamdır bey, para getirmeni bekliyoruz, seni çok seviyoruz, başarılar. Teşekkür ederim karıcığım, ben davama gidiyorum. Evet arkadaşlar, davamıza gidiyoruz. Polis memuru hayatını kaybetti, en son hatırlarsınız. Mahkemede bir silahlı çatışma oldu. 12. hafta dava 1. Bir kaçık geldi. Suratında bir çizgiler var. Kaşına bir çatık atılmış. Tamam, bu adam çok belalı bir adam.
Aynen öyle.
Önümde bir mektup duruyor. Bunu tekrardan en son okuyacağız, bakalım ne yazmışlar. Gene bizi tehdit ettiler kesin. Mahkeme salonu da genişlemiş. Daha çok koronlu insan geldi herhalde. Bu ne abi? Neyse bakalım sanık kimmiş? Alex Martin, 38 yaşında erkek. Sabıka kaydım var. Zaten belli. Turuncu üniforma giymişsin kardeşim. Akıl sağlığın pozitif. Okey, vatandaşlığın var, güzel. Suçlamalar suikast. Sen suikast yaptın belli zaten yüzünden.
Yok ya.
Neyse. Geçtiğimiz günlerde Jamal Rodrik adlı şahıs yargılanacağı duruşma esnasında Alex Martin tarafından 4 el ateş edilerek öldürülmüştür. Ateş ettikten sonra intihar etmek üzereyken güvenlik güçleri tarafından etkisiz hale getirilmiştir. Bu süreç içerisinde ifade vermeyi reddetmiştir. Ama şimdi arkadaşlar benim anlamadığım, Alex Martin tamam ateş etmiş ama bizim polisi Alex Martin mi öldürmüş? Bir bakalım, delil dosyasına bakmak istiyorum. Şu boruları çözeyim, geliyorum arkadaşlar. Boru koymuşlar şeye. Hemen geliyorum. Çözdüm arkadaşlar, bakalım ne çıkacak. Suikasta kullanılan yarı otomatik ruhsatsız tabanca. Ruhsatsız. Delil üzerinde bulunan parmak izi numarası ek olarak bir adet dijital delil bulunmaktadır. Bakalım bunun şeyiyle uyuşuyor mu? Neymiş? 212 13 62 212 13 62. Tamam, bu adam kesin olarak bu silahı tutmuş ve ruhsatsızmış. Tamam. Dijital delilimize bakalım hemen. Dijital delilde ne varmış? Yüz tespiti yapıldı. Alex Martin tam bu sırada vuruldu. Gördüğünüz gibi olay anına ait kamera kaydı görüntüsü. Tamam. Buradan adam bu adam vurdu. Şunun suratına tüküreyim tekrar. Çatık kaşına tüküreyim. Püh. Tamam güzel. Bu adam vurmuş, okey. Bakalım mektupta ne yazıyor, ona bakmak istiyorum. Sonra konuşacağım adamla. Sayın Yargıç, son yaşanan olaylardan sonra seni daha güvenli bir adalet sarayına terfi ettirmeye karar verdik. Bir daha bunun gibi bir eyleme maruz kalmayacaksın. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Adalet Bakanlığı. Canımı tehlikeye attınız benim. Daha güvenli yere tabii iletirsiniz. Neyse bakalım bu adamla bir konuşmak istiyorum. Konuşmamaya devam etmekte ısrarcı mısın? Bu cinayeti neden işledin? Kimin için çalışıyorsun? Doğruyu söyle. Söyleyeceğim hiçbir şey yok. Ben bir anarşistim. Demek anarşistsin. Tamam, bu adamı öldürdü. Güzel ama bizim polis memurumuz da hayatını kaybetmiş. O yüzden ben bu adamı yine de içeri atmak istiyorum abi. Suçlu suçludur. Tam o adamı öldürdüğü için ona teşekkür ederiz ama yani bu böyle olmaması gerekiyordu.
Sen iyi biliyorsun bulaşık.
Suikastın cezası 62 yıl, ağırlaştırılmış cezası 102 yıl.
Ebelik
Kardeşim seni 102 yıl hapse atıyorum. Oralarda çürü yani. Yapacak bir şeyim yok. Polis memurumu öldürmeyecektim. Benim polis memurum değerli senden, tamam mı? Adam ol. Alex Martin, 102 yıl yedin kardeşim, suçlusun. 102 yılını yazıyorum senin. Sana hayırlı uğurlu olsun. 102 yıl güzelce çürürsün hapishane şeylerinde. Eyvallah. Bakalım düşük ihtimal. Bu adam hapishanede çürüyeceği için büyük ihtimal bize de bir bok yapamaz. Öyle sanıyorum. Bakalım.
Geldik, kimse bir şey istemiyor değil mi? Güzel, kimse bir şey istemiyor. 4140 dolarım var, bunu biriktireceğim. Karım kesin bir şey isteyebilir arkadaşlar. Evet karıcığım, bugün bir tane adam vardı ya, cinayette çatışmada geldi. Ben sana demiştim mahkemede vurdu birini. İşte odamı getirmişler bugün, biliyor musun? Vay be, odamı mı getirmiş? O adamı ne yaptı kocacığım, çok merak ediyorum. 102 yıl hapse attım çürüsün diye, polis memurumu öldürdü çünkü benim. Vallahi iyi yapmışsın, polis memuru devletin memurunu öldüren kişiyi 102 yıl değil 1000 yıl atman gerekiyordu benim kocacığım. Biliyorum karıcığım da o kadar atamazdım ya, kanunlar el vermiyor biliyor musun? Yoksa 1000 yıl atacaktım. Olsun, gene de iyi yapmışsın kocacığım, seni çok seviyorum. İyi geceler benim kocam. Teşekkür ederim karıcığım, ben yatmaya gidiyorum. Diğer davama geçeceğim. Seni çok seviyorum. Muah. Muah. Günümüzü bitirdik. 12. hafta dava 2'ye geldik. Uuu. Bu ne lan? Bir gözü böyle, bir gözü böyle böyle bakıyor.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Gene önümde bir mektup görüyorum. Gene bir mektup yollamışlar. Bu adam birini andırıyor bana. Sizi de andırıyordur arkadaşlar büyük ihtimalle bu adam. Bir şey demeyeceğim neyse. Suçu neymiş onu okumak istiyorum. Albert de Santa. İspanyol mu bu adam ne? 54 yaşında erkek, sabıka kaydı var. Akıl sağlığı normal, vatandaşlığım var. Sen ne suç işlemiş olabilirsin ki? Yani bıyığın Hitler bıyığına benziyor. Gözlerinin iki tanesi de bir şaşı böyle bakıyor. Garip bir gözüm var. Neyse. Suçlamalar kasıtlı adam öldürmek. Senden de zaten bu beklenirdi yani, yapacak bir şeyim yok.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Geçtiğimiz günlerde öğle saatlerinde Burger Queens adlı restoranda 3 el silah sesi duyulmuştur. Olayda Martin Madrex adlı şahıs hayatını kaybetmiştir. Martin Madrex hayatını kaybetmiş. Restoranın yeni açılmış olması sebebiyle kameraların aktif olmadığı belirtilmiştir. Ya bu olay yerlerinde suikast bir bok olduğunda bu kameralar aktif olmuyor. Devlet buna bakmıyor. Bu kameralar niye şey olmuyor kardeşim ya? Olay anında orada bulunan müşteri Amanda Franks ve çalışan Katia Stones'un tutarlı ifadeleri ve çizdirdikleri robot çizimlerin uyuşması sonucunda Albert de Santa adlı şahsın bilgisine ulaşılmıştır. Çok geçmeden Albert de Santa adlı şahıs ekiplerce yakalanarak gözaltına alınmıştır. Güzel. Kardeşim senin de robot çizimini yapmışlar, getirilmişsin buraya. Yani pek bir savunman olmayacak kesin olarak konuşacağım seninle ama sıkıntı etme. Üzülme yani, seninle de konuşacağız.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Katia Stones ne demiş? Öğle saatlerinde mesaime başlamıştım. Restoran TL olduğundan müşterilerin yüzlerini hatırlayabiliyorum. Kasada beklerken 14 numaralı masadaki müşterilerin tartıştığını fark ettim. Deri ceketli müşteri bir anda bir silah çıkardı ve karşısındakine doğrulttu. Silah görür görmez kasanın altına saklandım. Ardından 3 el silah sesi duydum. Korktuğum için bir süre ortaya çıkmadım. Çıktığımda ise yerde yatan adamı gördüm. Ardından ekiplere haber verdim. En iyisini yapmışsın Katia. Başka ne yapacaktın oğlum? Gidip müdahale mi edecektin? Tamam, devam edelim. Katia Stones'tan sonra kim konuşmuş bakalım. Amanda Franks konuşmuş. Bir tane daha kadın vardı hatırlarsınız, o konuşmuş bakalım. Öğle saatlerine sipariş vermek için Burger Queens'e gittim ama vermeden önce tuvalete gittim. Yaklaşık 5 dakika kaldım. Çıktıktan sonra 14 numaralı masadaki müşterilerle göz göze geldik. Sipariş için kasaya yöneldiğim sırada kasadaki görevlinin çığlığını duydum. Ani bir refleksle kendimi bir masanın altına attım. Ardından 3 el silah sesi duydum. Bir süre sonra masanın altından çıktım ve adamlardan biri yerdeydi. Diğeri mekandan ayrılmıştı. Vay Albert de Santa, bir de kaçtın mı?
Ne yapacaktım? Ben de fırına beraber mi girecektim?
Yazıklar olsun sana, centilmen gibi teslim olmanı beklerdik senin. Neyse. Albert de Santa ne demiş? Olayın yaşandığı saatte evimde uyuyordum. Beni bir adamı vurduğum için suçluyorsunuz fakat ben o gün akşam saatlerine kadar evdeydim. Yalnızca akşam vaktinde arkadaşlarımla bir şeyler içmek için dışarı çıktık. Bu üzerime atılmaya çalışan bir cinayet. Ben suçsuzum. Aynen, gel külahımı anlat kardeşim. Nah Suçsuzsun sen. Bakacağız şimdi. Davada bir adet dijital delil bulunmaktaymış. Hemen bakıyorum. Dijital delil robot çizim. Şimdi bir gözü şey tamam. Tamam bir gözü de şey tamam. Bıyık da var tamam. Direkt seninle uyuşuyor kardeşim. Gene de seni dinleyeceğiz. Sayın Albert de Santa, eklemek istediğim bir şey var mı? Cillop gibi belli her şey çünkü de. Hayır sayın yargıç, söylemek istediklerimi ifademde belirttim. Ben susuzum. Başka bir şey söylemeye gerek duymuyorum. Ha öyle mi karım? Robot çizimini yapmışlar ama sen bilirsin. Bakalım mektupta ne yazmışlar? Seni uyarmak zorunda kalmak istemezdik. Fakat Albert de Santa'yı serbest bırakmalısın. Aksi takdirde karım ve çocuklarım bunun cezasını çeker. Eğer Albert de Santa ceza alırsa ailenin yok oluşunu izlemeye hazır ol. Sen benim ailemi mi tehdit ediyorsun he? Sen benim ailemi tehdit... Ağzına sıçarım oğlum senin. Sen tehdit eden kişi Albert de Santa'yı idam ettiriyorum.
Hayır. Adıma sıçtım.
Albert de Santa, sen demek benim ailemi tehdit edersin he? Karım senin suçuna bakmıyorum. İdam edin bu köpeği. İdam edin bu köpeği. Başarılı geçtim. Ağzını sıçayım senin. Ailem ölmesin sakın. Ailem hayatta, kurtuldum. Karım bugün adam geldi sizi tehdit ediyor öldürmekle. Ben de idam ettim. Nasıl yapmışım? İyi yapmışsın be. Bizi kim tehdit etmiş? Ağzına sıçarım onun. Kapı gibi karım var senin arkanda. Dünyadan silerim onu. Vallahi doğru diyorsun karıcığım. Her türlü biz bir aile olarak yargıç maymun dehleyen 31 ailesiyiz. Her şeyi başarırız. Tamam mı karıcığım benim? Sana güveniyorum. Tamam kocacığım benim. Hep birlikte olalım. Sen bize para da getir. Hep birlikte her şeyi yaparız biz. Teşekkür ederim karıcığım. Ben yatmaya gidiyorum. Kocacığım benim, görüşmek üzere. Seni çok seviyorum. Muah! Teşekkür ederim karıcığım. Ben gidiyorum. 12. hafta dava 3'e geldik bakalım. Oğlum bugün mahkemeye gelenlerin niye bir gözü böyle bir gözü böyle ya? Bu adam kim şimdi abi? Bu adam dilenci mi? Ne bu adam?
Bana para ver.
Niye getirdiniz bu adamı abi? Niye geldin? Saçlarında ak ağarmış yani. Her yerinde çizik var, yırtılmış. Doğru düzgün bir giysi verseydiniz bari bu adama. Joseph Gray 53 yaşında, sabıka kaydın yok. Akıl sağlığın normal değil, vatandaşlığın var. Deli misin? Akıl sağlığın normal değilmiş. Tamam olabilir yani. Dilencidir belki. Bakalım arkadaşlar ne çıkacak. Suçlamalar: adam kaçırma alıkoyma. <laughs> Lan sen bu halinle nasıl adam kaçırdın lan? Ben olsam bile kaçarım senin elinden lan. <laughs> Bakalım açıklamalar geçtiğimiz günlerde Stewart Ellery adlı şahsın eşi olan Aisha Ellery adlı şahıs uzun bir süre eşinden haber alamayınca ekiplere haber vermiştir.
Ne gülüyorsun lan?
Ekiplerce yapılan geniş çaplı aramalar sonucu Stewart Ellery'nin çalıştığı iş yerinden çıktığı ve evine doğru yol aldığı saptanmıştır. Tamam. Evinin güzergahında olan güvenlik kameraları incelenmiş ve Stewart Ellery'nin kendi rızası olmadan siyah bir minibüse bindirildiği saptanmıştır. Bir de siyah bir minibüsle mi kaçırdın? O parayı nereden buldun oğlum sen?
Sana ne lan gevşek?
Neyse. Ekiplerin yoğun mesaisi sonucunda Stewart Ellery'nin kaçırıldığı minibüsün sahibi olan Joseph Gray adlı şahıs yakalanarak gözaltına alınmıştı. Ha, bu minibüsün sahibiymiş. Belki minibüs de kaçırılmış olabilir. Bakalım, adamı suçlamak istemiyorum. Joseph Gray adlı şahsın evinde yapılan aramalar sonucunda Stewart Ellery evin gizli bir bölmesinde elleri, ayakları, ağzı bağlı ve baygın halde bulunmuştur. Lan sen nasıl yaptın bunları oğlum? Bu halinle.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Vay be şerefsiz. Sen bunları yaparsın, bize de yaparsın sen böyle. Bak bizden kork, iki tane polis var sağında solunda, ağzını sıçarız seni, tamam mı? Adam ol. Ayrıca Joseph Gray adlı şahsın evinde bulunan diğer gizli bölmelerde ölü veya baygın yatan birçok insan bulunmuştur. <gasps> Abi ne yaptın sen kardeşim? Oğlum bu adamın böyle olduğunu ama kirli çıkı çıktı, şerefsize bak pezevenk.
Pezevenk mi?
Ne demiş bakalım Joseph Gray? Ne diyeceksin ki ya? Okumak bile istemiyorum. Neyse. Öncelikle belirtmek isterim ki ben kesinlikle bir katil değilim. Ben sadece ölüm döşeğinde olan hasta insanları tedavi ediyorum. Bunu yaparken onların rızasını da göz ardı etmiyorum. Ben onlara yaşama devam edebilme imkanı sağlıyorum. Bu onlar için bir fırsat. Ben deli değilim. Kimseye de zorla bir şey yapmıyorum. Galiba arkadaşlar bu adam geliyor, minibüsten iniyor. Senin hastalığın var mı? Var kardeşim, tamamdır. Seni alıyoruz, ben iyileştireceğim diyor. Ondan sonra bunları hop arabaya postalıyor kardeşim. Sonra evine gidip öldürüyor bunları. Üstünde deneyler yapıyor pezevenk. Bakalım delil dosyasında ne çıkacak? Evet, gene lanet olsa şey geldi. Ben bunu yapayım geliyorum arkadaşlar. Evet, yaptım arkadaşlar. Sonunda bu kolaydı ya. Bu uzun sürmedi. Bakalım. Joseph Gray'in akıl ve ruh sağlığı hastanesinde kaçtığını tescilleyen belge. Kaçak. Joseph Gray ruh ve sinir hastalıkları hastanesinden kaçmıştır. Görürseniz hemen yetkililere haber verin. Deli olduğunu biliyorduk zaten. Kesin olarak deli artık. Joseph Gray'e ait hastane raporu. Hasta Joseph Gray tanı çoklu kişilik bozukluğu. Aa, bir tane film vardı arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Bir tane adam böyle çoklu kişilik bozukluğu var. 23 kişiliğe mi ne bürünüyordu? Bulursam ismini buraya da bırakacağım. Siz de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım başka ne var? Ya bu adam deli zaten. Deli olduğu için bunu akıl hastanesine yollamam gerekiyor da bir konuşayım. Deliyle konuşacağız. İfadenizde insanları tedavi ettiğinizi söylediğinizi görüyorum. Bunu neye dayanarak yapıyorsunuz? Doktor belgem mi var he? Aa, yalana bak, cerrahım diyor. Sayın yargıç, ben iyi bir cerrahım. Özel bir hastanede çalışıyorum. Boş vakitlerimde hastaneye verecek parası olmayanlara bakıyorum. Ölüm döşeğinde olan insanları tedavi ediyorum. Bunu yaparken de hiçbir ücret talep etmiyorum. Bunun neresi suç? Neresi mi suç kardeşim? Hiçbir belgen yok, bir bokun yok, tamam mı? Akıl hastanesinden kaçtığına dair belgem var. Sen gelmiş bunun neresi suç diyorsun. Sayın Gray, daha önce hiç akıl hastanesinde bulundunuz mu ha? Gel de çattık, şimdi veterinerim diyor. Cerrahtı, veterinerdi. Bir sonraki konuşmamda ne olacak? Polis mi olacaksın ha? Hayır, bulunmadım. Ben çok iyi bir veterinerim. Sadece hayvanları tedavi ediyorum. Onlardan da para istemiyorum. Ha bir de utanmadan hayvandan para isteseydin. İşimde çok iyi olduğumu söylerler. Peki tedavi ettiğiniz insanları neden bağlıyorsun he? Onlar hiç rahat durmuyorlar. Ben onların iyiliğini düşünüyorum. Anlıyorum Sayın Gray, merak etmeyin. Hayvanları tedavi etmeye devam edeceksiniz. Teşekkürler Sayın Yargıç. Bana değer verdiğinizi biliyordum. Aha, sana değer veriyorum. Şimdi seni akıl hastanesine yollayayım da aklın başına gelsin. Joseph Gray, sen ağır kaçıksın, delisin oğlum. Akıl sağlığı bozuk, bunu tedaviye gönderin bu arkadaş. Tedaviye gönderin de zaten akıllanmayacak bu arkadaş. Bakalım. Davalarda verdiğin kararlar neticesinde maaşına zam yapma kararı aldık. Bu hafta 2600 dolar kazanacaksın. Teşekkür ederim. Günden güne milyoner olacağım demiştim. Tamam, güzel geçtik arkadaşlar. 13. haftaya doğru ilerliyoruz güzelinden. Şifremi gireyim, paramı çekeyim, bakalım ne kadar olacak arkadaşlar. Ben bir çekeyim geliyorum. Evet, paramı çektim. 5920 dolarım var. Allah Allah.
Allah Allah.
Çok garip, çok garip. Kimse bir şey istemiyor. Evet karım, bugün ben bir deli, kaçık, kendini veteriner cerrah sanan birini yakaladım. Kendini kaç tane kişiye bürümüş öyle ya? Zaten adamın kişilik bozukluğu varmış, akıl hastanesinden kaçmış. Vay vay vay, nasıl kaçmış acaba, çok merak ettim. Neyse, bu delilerden uzak dur kocacığım ya. Sen de deli olma bunlarla. Ben seni çok seviyorum. Sen bize para ver, bizim akıl sağlığımız tavan yapar. Veririm karıcığım, bak 5920 dolarım var ama siz benden hiçbir şey istemiyorsunuz. Seni çok yorduğumuzu fark ettik kocacığım ya. O yüzden bir şey istemiyoruz ama ileride isteyeceğiz.
<laughs> Tamam kokarıcım benim, ben yatmaya gidiyorum. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere kocacığım benim. Mua! Bakalım 13. hafta dava 1'e geldik. Bu adam çok bilgin bir adama benziyor. David Hamilton. David Hamilton. Hamilton diyor okudum ya. Hamilton. Kusura bakma amca ya. Yani yanlış okuyabiliyoruz. Senin de gözlüğün var görüyorsun. Benim de gözlüğüm var.
Senin de aşağını yerim.
Bu kimmiş? Ashley Cohen. Bunların ne suçu var? Bunlarla konuşamıyoruz. Sen bunu onayladık. Bakalım suçları neymiş? Ashley Cohen adlı şahsın Ostavik İnşaat Şirketi'ne karşı açtığı tazminat davası. Ashley Cohen, bu da inşaatın sahibi mi artık neyse, inşaata karşı bir dava açmış. Neden açmış bakalım. Yaklaşık bir hafta önce Ostavik İnşaat Şirketi bünyesinde devam etmekte olan inşaatın 15. katından aşağı düşerek hayatını kaybeden Fred Cohen kızı Ashley Cohen, inşaat sahiplerinin yeterli güvenlik önlemini almadıklarını belirterek 120 bin dolar değerinde tazminat davası açmış. Olabilir, 120 bin dolar az ya. Burada milyonluk davalar gördük. İlgili birimler... Abla bittiniz yer mahkemede, bu mahkemede de mi geldiniz öksürmeye? Ayıptır ya. Yeter be.
Yeter artık.
İlgili birimler incelemeleri sağlamış ve sonuçları inceleme raporuna eklemişlerdir. Tamam, bakacağız birazdan. Ostavik İnşaat Şirketi adına avukat David Hamilton yer almaktadır. Amca sen avukat mısın ya? Emekli olman gerekiyor be amca.
Ben ölmedim, daha buradayım.
Sen çok yaşlanmışsın amca. Gözlüğünden bile ben büyüteç gibi görüyorum böyle gözlerini yani. Ayıp oluyor sana. Neyse. Ashlet Cohen. Oğlum Ashley değil mi? Ashlet yazmışsınız buraya. Bu dava dosyasını hangi gerizekalı yazdı? Ashlet yazmışsınız buraya. Neyse. Kazanın olduğu gün çocuğumu okula götürüyordum. Arama geldi ve babamın iş yerinde kaza yaşadığını, hastaneye kaldırıldığını söylediler. Hastaneye ulaştığımda ise babamın ölüm haberini verdiler. İlk gün inceleme yapıldığı için babamı göremedim ama sonraki gün morgdaki korkunç halini gördüm. Bunu yapanlara asla gün yüzü göstermeyeceğim. Abla çok sinirli çıktın, tamam sakin ol. Burada avukat var, ben hakimim, sakin ol, cezasını vereceğiz, tamam mı? Sen sakin ol sadece.
Sakinim ben.
Ashley Cohen devam ediyor. Onun yaşı fazla olmasına ve çalıştığı alanda düşme ihtimaline karşı hiçbir güvenlik önlemi almayan, güvenlik masraflarından bile kar elde etmeye başlayan bu inşaat şirketi ve sorumlularına gerekenin yapılmasını arz ediyorum. Tamam abla sakin ol ya. Tamam abla şey yapacağız, sakin ol sen.
Ben sinirli miyim?
David Hamilton ne demiş? İnşaatımızda tam 60 işçi çalışıyor. Bu insanlardan hiçbiri kendi güvenliğini ön planda tutmaktan geri kalmıyor. İnşaat raporunda göreceğiz amcacım. Sen bekle ya. Sen konuşmasan da olurdu da neyse. Bu zaten olması gereken de bu. Fakat Brett Cohen adlı çalışan sürekli olarak her yaptığı işte fazla aceleci davranarak kendisini ve arkadaşlarının güvenliğini tehlikeye attı. Kaza tamamen kendisinin hatasıdır. Şimdi göreceğiz David Hamilton amcacım. Bu mahkemede ilk defa inceleme raporu geldi bize. Bakalım. Bina inşaatı etrafına yalnızca demir çitler çekilmiştir. İnşaat yakınından geçecek yayaları caydırıcı herhangi bir işaret görülmemiştir. Hayda bak bu olmadı. Çalışanların koruyucu ekipmanları yeterli sayıda bulunmaktadır. Tamam bu güzel. Nitekim iş saatlerinde olmasa da koruyucu ekipman kullanması gereken çalışanların bu ekipmanları kullanmadığı gözlemlemiştir. Bak David amcacığım. Binanın etrafında kurulmuş iskelelerin üzerine çıkarak çalışan ekiplerin düşmesini engelleyecek bir güvenlik halatı bulunmamaktadır. Ne diyeceksin David'cim bunlara?
Olabilir yani.
İnceleme raporunda ağzına sıçmışsınız inşaatın, neyse. Fred Cove'un otopsi raporu gelmiş, bir de bunu da okuyalım. Kişinin yere düşerken kafasını önce yere çarpması sebebiyle tüm hasar üst bölümde oluşmuştur. Beyin kritik şekilde hasar almış ve kişi olay anında hayatını kaybetmiştir. Allah rahmet eylesin Ashley Coven'cım. Adalet gerekeni sağlayacak. Bugün adalet arkamızda değil önümüzde. Önümdeki kürsüde görebilirsin adalet yazısını. Kimse gülemiyor o yüzden.
Evet, direkt yargılayacağım abi. Ostavik İnşaat Şirketi tarafından Ashley Coven'a 120 bin dolar değerinde tazminat ödenmesi ve şirket faaliyetlerinin devam etmesine, Ostavik İnşaat Şirketi tarafından Ashley Coven'a 120 bin dolar değerinde tazminat ödemesi ve şirketin faaliyetlerinin durdurulmasına, Ostavik İnşaat Şirketi'nin hiçbir şekilde tazminat ödememesi ve faaliyetlerinin yürütme cezası alamamasına. Bence faaliyetleri durdursunlar. 120 bin doları da şey yapsınlar abi. İnşaat önemli değil. Bir can gitmiş orada, tamam mı? Karar verilmiştir, ödeyeceksiniz kardeşim. İnşaat şirketi de bana musallat olmaz herhalde arkadaşlar, değil mi? Olmadı, tamam. Evet karıcığım, bugün de mi bir şey istemiyorsunuz? Ah be, benim ailem akıllanmış ya, yemin ediyorum. Karıcığım bugün inşaat şirketinde biri ölmüş. Sırf güvenlik önlemleri yüzünden böyle olmuş, biliyor musun?
Kocacığım insanlar işte güvenlik önlemi almayınca böyle oluyor iş yerlerinde, görüyorsun değil mi?
Ölen kişinin kızı geldi. 120 bin dolar tazminat davası açmış. Ben de 120 bin dolar ödenmesini ve inşaatında kapanmasını istedim.
Çok iyi yapmışsın kocacığım. Daha da fazla isteseydi keşke tazminat. Kız az izlemiş. Kızcağıza çok üzüldüm ya.
Üzülme karıcığım ya. Ne yapalım, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Öyle kocacığım öyle.
Ben yatağa geçiyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere kocacığım. Seni çok seviyorum.
13. hafta dava 2. Bakalım. Bu kadının hali ne? Şerefsiz. Bu kadını sen mi dövdün he?
Ben bir şey yapmadım abi.
Dövdüysen bak çıkışta seni ağzını burnunu kırarız. Öyle bir hale getiririz ki seni. Seni tanıyamazlar hastanede, tanıyamazlar, tamam mı? Kimsin sen?
Kimsin sen?
Valentin Plaus, 37 yaşında erkek, sabıka kaydım var zaten, ağzına sıçtım senin, akıl sağlığın pozitif, vatandaşlığın var. Suçlamalar darp. Ağzına sıçacağız oğlum seni. Devam ediyorum. Geçtiğimiz günlerde Winnie Plaus polis ekiplerine bir ihbarda bulunmuş ve eşinin ona şiddet uyguladığını belirtmiştir. Merak etme abla, biz buradayız. Seni her şeyini, adaletini sağlayacağız, seni koruyacağız abla. Hiç merak etme. Senin o gözüne kurban olurum ben ablam.
Kurban ol sen bana.
Ekipler Winnie Plaus ile Valentin Plaus'un yaşadığı eve giderek durumu kontrol etmiş ve Valentin Plaus adlı şahsı ciddi bir şekilde uyarmıştır. Ciddi şekilde uyarma yetmez. Yargıç Maymun Dehlen 31 uyarması gerekiyor. Ertesi gün Winnie Plaus tekrar ekiplere haber vererek aynı durumu bildirmiş ve ekipler çiftin yaşadıkları eve giderek Valentin Plaus adlı şahsı gözaltına almışlardır. Uyarıda dikkate almadın. Senin ağzına sıçacağız oğlum, sen bekle.
Abi ben ne yaptım ki?
Winnie Plaus eşinden şikayetçi olduğunu belirtmiştir. Tamam. İfadeler Winnie Plaus. Bakalım kadın ne demiş?
Eşimle evliliğimizin 5. yılını dolduruyoruz. O zamana kadar eşimden herhangi bir şiddet görmemiştim. Fakat bu sene içerisinde gittikçe artan bir şekilde bana fiziksel şiddet uygulamaya başladı. Onu ekiplere şikayet etmek zorunda kaldım. Sonrasında bir nebze durulacağını düşünmüştüm. Ama beklediğim gibi olmadı ve bana karşı daha agresif bir yaklaşım sergilemeye başladı. Son yaşadığım olay bardağı taşıran son damla oldu. Onu tekrar şikayet ettim ve şikayetçi oldum. Gereğinin yapılmasını arz ediyorum.
Merak etme ablam, her zaman adalet olarak yanındayız. Polis ekipleri de yanında. Burada bir şey yaptım vururuz, sıkarız kafasına ablam. Valentin Plaus ne demiş? Eşimle olan birlikteliğimizde kendisine bir nebze olsun şiddet uygulamadım. Eşimi çok seviyorum ve ona karşı her zaman naif bir yaklaşım sergiledim. Dünya üzerinde gördüğümüz her şeyi kadınların eseri olduğunu düşünürüm. Onlar özeldir. Eşimle ara sıra tartışmalarımız ve itişmelerimiz olmuştur ama bunlar evliliğin olmazsa olmazlarıdır maalesef. Onunla tartışmanın tek sebebi ona çok fazla değer veriyor oluşumdur. Pek inandırıcı gelmedi. Delil dosyasına bakmak istiyorum. Ben bunu çözeyim, geliyorum hemen. Hemen açalım, yeşil ışık yanında. Darp raporu. Sol gözünün çevresini darbeye bağlı şişlik ve morluk. Tamam, onu görebildik ablada zaten. Kırık burun kemiği. Tamam, onu da ablada görebiliyoruz zaten. Bir konuşalım arkadaşlarla, bir konuşmak istiyorum. Eşin ifadesinde sana karşı şiddet uygulamadığını, sadece tartışmadan ibaret olduğunu söyledi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun Winnie? Bu ne lan?
Böyle konuşuyor kadın, neyse.
Eşim çok iyi bir laf cambazıdır ve kesinlikle yalan söylüyor. Ona katılmıyorum.
İfadeni bardağı taşıran son olay olarak bahsettiğin olayı biraz bize açıklar, biraz açarsan çok seviniriz ablacığım.
Evde yemekleri ben yaparım ve yapmadan önce eşimin hangi yemeği istediğini sorarım. Ona hangi yemeği istediğini sordum ve o da benden tavuk salatası yapmamı istedi. Yediğimiz sırada yemeğin tuzsuz olduğunu söyledi. Tuz koymayı unuttuğumu söylediğimde elindeki kumandayı yüzüme fırlattı ve tam olarak burnuma isabet etti. Canımın nasıl yandığını anlatamam. Tek başıma hastaneye gittim ve burnumdaki bir kemiği kırıldığını öğrendim.
Seni tuza batırır öldürür. Bir tuz yüzünden yaptıysan bunları ağzını sıçacağız senin zaten bakışların falan bok gibi.
Ayıp oluyor ama.
Neyse bir şey demiyorum. Eşinin yüzüne neden kumandayı fırlattın he? Sanık Valentin Plus. Aslında kumandayı eşimin yüzüne fırlatmak istemedim. O sırada tuttuğum takımın futbol maçını izliyordum ve takım skor olarak gerideydi. Alt tarafı gerideymiş yani. Bu değiştirmiyor kumandayı fırlattığını. Ben de bir pozisyona sinirlendim ve kumandayı televizyona fırlatmak istedim. O sırada eşim televizyonun önünden geçiyordu ve yüzüne isabet etti. Olay tam olarak böyle gerçekleşti. Bir git kardeşim, ne yalan attım be. Öyle bir şey, öyle bir ihtimal olsun ben burada anasını satayım, zaten yargıç olmazdım. Cezası 2 yıl, 4 yıl ağırlaştırmışlarmış. Bu adamın sabıka kaydı var 4 yıl. Bu adama 4 yıl mı verdi sadece? Yani seni yargılıyorum. Valentin Plus suçlusun. Kadını darp etmişsin. Sana 4 yıl hapsini yazıyorum. Kadına da 10.000 dolar vereceksin. 10.000 dolara bu kadın kaçacak buradan, tamam mı? Kararın onaylanmıştır kardeşim. 10.000 doları da ödüyorsun. Çıkışta ödediğini göreceğim. Yargıç maymun da Elian 31 kadına da yardım eder. Her zaman kadınları korur. Karıcığım bugün bir tane adam geldi, darp etmiş karısını ya. Kumanda fırlatmış. Gelmiş maç izlerken oldu bilmem ne oldu. Kadın da diyor ki tuzsuz oldu diye yemek fırlattı. Sırf bir tuz yüzünden böyle yaptı.
Öyle mi olmuş? Vay be kocacığım, sen bana öyle yapmazsın değil mi şeyler?
Yapmam benim karıcığım, ben sana öyle şeyler yapar mıyım ya? Ben hiçbir zaman kadına fiziksel şiddet uygulamam.
Biliyorum kocacığım, seni çok seviyorum ya. Sen iyi ki varsın. Sen kocaların bir tanesisin.
Teşekkür ederim karıcığım ya.
Seni bekletiyoruz. Büyük bir şey alacağız. Bak paranı biriktir kocacığım, tamam mı?
Biriktiriyorum karıcığım, merak etme, 5920 dolarım var. Akıl sağlığımı da %100 yaptım.
Tamam kocacığım, o zaman sen yatmaya git, ben geliyorum, geleceğim.
Tamam karıcığım, görüşmek üzere. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum kocacığım.
Günümüzü bitiriyoruz, son davamıza geçiyoruz. Allah, son davaya geçmeden. Yasa teklifi kabul edildi. 50 yaş üstü sanıklara ceza indirimi geldi. Şey, kesin şimdi 50 yaş üstü biri gelecek. Bunlar 50 yaş üstü mü? Bu adam böyle bakıyor. Sanki beni öldürecek, beni tehdit ediyor. Bunlar ikisi birlikte bir şey mi yapmış? Siber suç mu işlediniz siz? Oha, siber suç geldi. İlk defa siber suç geldi. Heyecanlıyım bu yüzden. Jean Isaac 23 yaşında, 50 yaşında değilmiş. 23 yaşındaymış ama kadın gerçekten 35 yaşında gibi duruyor.
Ne dedin sen?
Diğeri kaç yaşındaymış? 27 yaşındaymış. İkisi de 30'u geçkin duruyor. Neyse okuyalım bakalım. Jean Isaac 23 yaşında kadın. Sabıka kaydı yok. Akıl sağlığı normal, vatandaşlığı var. Tamam, okey. Elliot Isaac 27 yaşında, sabıka kaydı var. Akıl sağlığı pozitif, vatandaşlık var. Kadının sabıka kaydı yok. Adamın varmış. Siz siber suç mu işlediniz? Siz bir araya geldiniz. Siber suç mu işlediniz he?
Biz bir şey yapmadık abi.
Geçtiğimiz günlerde Art Bank isimli bankanın hesaplar arası transfer raporlarında anormal bir para akışı saptanmıştır. Banka eklemiş pezevenklere bak. Olayı ilk fark eden kişi bankada 10 yıldır görev yapan Johan Floyd isimli şahıstır. Olayda toplam 5 kez para aktarımı olduğu ve paranın aynı hesaba aktarıldığını belirtmiştir. Bakalım ne aktarmışlar, ne kadar aktarmışlar. Para miktarının her aktarımda aynı oranda artması üzerine Johan Floyd durumda bir terslik olduğunu düşünmüş ve hesapları kontrol etmiştir. Hesap sahibi Elliot Isaac adlı şahıs yetkililere bildirilmiş ve ev adresinde gözaltına alınmıştır.
Elliot Isaac'in ifadesi üzerine kardeşi Jean Isaac adlı şahıs ikamet adresinde ifadesi alınmak üzere gözaltına alınmıştır. He, Elliot Isaac ifade vermiş. Sonra Jean Isaac adlı şahıs, yani kardeşi diye şey almış, ifadeye çağrılmış, gözaltına alınmış. Tamam. Elliot Isaac ne demiş bakalım. Benim bahsi geçen olaydan haberim yok. Zaten hesabı ben kullanmıyorum. Kullanmadığım için de kardeşimin ihtiyacı üzerine ona vermiştim. Bu tarz bir konu hakkında kendisiyle hiç konuşmadık. Kendisi Jean Isaac. Bu konuda kendisine danışsanız daha iyi olur. Onu en son bir ay kadar önce ailemizi ziyarete gittiğimde görmüştüm. İki kardeşe bak, birbirine suç atıyor pezevenklere bak. Jean Isaac ne demiş?
Bahsettiğiniz konuyla alakalı hiçbir bilgim yok. Birkaç gün önce banka hesabıma bir miktar para yatmıştı. Fakat parayı kimin gönderdiğini bilmiyorum. Hesabı sadece birikim yapmak ve güvende tutmak için abimden almıştım. Bana öyle geliyor ki banka bir şeyleri yanlış anlamış.
Bilmiyorum, bakalım delil dosyasına bakacağım. Eşleştirme geldi, en kolayı geldi. Hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet açtım, yeşil ışık yandı, hemen bakalım. Bankaya siber saldırı yapan IP adresi bit numarası buymuş. Bit numaralarının IP sayılarının denkleri buymuş arkadaşlar. Elliot Isaac'e ait IP numarası, Jean Isaac'e ait IP numarası. Bakalım. 1010 bu 172 yapıyor, tamam. 172 şu 14 172 14 şu 100 172 14 101. İkisinin IP adresiyle de uyuşmuyor arkadaşlar ama bakalım. Tamam, siz de bir konuşalım, ikinize de uyuşmuyor. Siz saldırı yaptığınızda dair şu anda pek kanıtımız yok. Banka hesabına bir miktar para geldiğini belirttim. Bu paranın kimden ve ne şekilde geldiğini merak etmedin mi Jean Isaac he?
O sırada farklı bir işle uğraşıyordum ve sadece gelen bildirimi gördüm. Paranın miktarını bile bilmiyorum.
Tamam, olabilir. Olabilir ablacım. Banka hesabına toplam 5 kez para girişi olmuş ve her para girişine sana bildirim gelmiş. Bu bildirimin hiçbirine bakmadın mı? Doğru bak. Hiçbirine bakmadın mı abla? Ha? 5 tane gelmiş.
Aslında baktım fakat bir şey anlamadım. Bunun için de kimseye haber vermedim.
Yani abla anlamamış, tamam, olabilir. Yani ben arkadaşlar bunların kararını vereceğim. Zaten IP numarası uyuşmuyor. Kimin saldırı yaptığını şu an çözemiyorum. Yani bak 172 14 172 14 101 172 14 101 herhangi birinde yok. Tam olarak olması gerekiyor IP adresinde ama hiçbirine uymuyor. Demek ki farklı bir IP adresinden saldırı yapmışlar. O yüzden ben bu insanları suçsuz buluyorum şu anlık. Bir şey demeyeceğim. Jean Isaac suçsuzsun ablacım, tamam mı? Ne yapıyorsanız yapın gidin. Elliot Isaac sen de suçsuzsun kardeşim. Ama banka hesabından parayı getirin lütfen. Bu paraya ihtiyacımız var. Bize getirin o parayı. Davalarda verdiğin kararlar neticesinde maaşına zam yapma kararı aldık. Bu haftada 2700 dolar kazandım be. Ve başarılı. Hemen paramı çekeyim. Kaç dolarımız olacak bakalım. 8120 dolarım var. Allah Allah. 13. hafta oldu. Kimse bir şey istemiyor ya. Bugün de karıcığım bir tane siber suçu yargıladım ya. Ama kimse suçsuzdu yani.
Vay öyle mi olmuş? Vay be, İsmail suçtan da hiçbir şey anlamam be.
Boşver karıcığım ya. Saçma sapan bir davaydı zaten. Suçsuz yargıladım geçirdim ikisini de.
İyi yapmışsın be, o zaman yatağa geçelim, ben geliyorum.
Tamam karıcığım, ben yatağa geçiyorum. Görüşmek üzere çocuklar. Hemencik günü bitiriyorum arkadaşlar. 14. hafta dava 1'e geldik. Herhangi bir şey olmadı. Tamam. Evet, bu kadar olsun arkadaşlar. 2 hafta tekrardan oynadık ve çok güzel geçti bence. O zaman judgesim oyunun daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları çekerken ve editlerken gerçekten çok emek veriyorum. Bir like ve bir yorum bırakırsanız aşağıdan çok minnettar olurum. Ve davaları çözerken siz de yorumlarda belirtin. Doğru mu karar veriyoruz, yanlış mı karar veriyoruz? Sizce nasıl karar vermedik? Bunları belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bye bye. Üst tarafta çıkan kısımdan abone olabilir ve alt tarafta çıkan kısımdan yeni videolara gidebilirsin dostum.